Elazığ'da jandarma ekipleri kadınlara KADES uygulaması, öğrencilere güvenli internet kullanımı ve siber farkındalık eğitimi verdi.
Elazığ İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kadın acil destek uygulamasının tanıtımı ve farkındalığının artırılmasına yönelik olarak Beyhan Beldesi'nde ve Sugözü Mahallesi'nde kadınlara yönelik broşür dağıtımı ve bilgilendirme yaptı. Jandarma ayrıca bazılarının telefonuna KADES'i indirerek nasıl kullanacaklarını uygulamalı olarak gösterdi. Jandarma ekipleri ayrıca güvenli internet kullanımı ve siber farkındalık konularında öğrencilere seminer verdi. Ekiplerin İçme İlköğretim Okulu'nda öğrenim gören öğrencilere yönelik düzenlediği eğitim seminerinde, eğitimde güvenli internet kullanımı ve siber farkındalık hakkında bilgiler verilirken, sosyal medya kullanımında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili uyarılarda bulundu. Öğrencilerin sorularını da cevaplayan ekipler, gençleri sanal tehlikelerden korumak için bu tür faaliyetlere devam edileceğini belirtti.